Abdest iki çeşittir. Maddi abdest bilindiği gibi suyla alınır. Bir de manevi abdest vardır. Manevi abdestin bozulduğu da olur. O kötü işler, düşük huylarla bozulur. Manevi abdesti bozanlar arasında büyüklük satmayı, kendini beğenmiş olmayı, gıybeti, kovculuğu, buhtan atmayı, yalanı saymak kabildir. Ayrıca gözün, kulağın, sözün, elin, ayağın yaptığı hatalar da bu meyanda sayılabilir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu gözler zina eder buyurur. Bu abdestin yenilenmesi halis tövbe ile olur. Bu müfsit hataların hepsini bırakmakla hasıl olur. Pişman olmak, istiğfar eylemek ve bütün bu kötü huylardan sakınmakla hasıl olur. İrfan sahibinin namazı tam olması için tövbesini yukarıda sayılan afetlerin istilasına uğramaktan esirgemesi gerekir. Allahü Teala Hazretleri işte bu tövbe edip tövbesini tutanlara vaat olmuştur. Kaf 4. Zahirde alınan abdestin zamanı muayyendir. Güne geceye bağlıdır. İç aleminin yani batın aleminin abdesti ise ömür boyuncadır. Buradaki ömürden murat dünya ve ahiret ömrüdür. Dolayısıyla sonsuzdur. Zaten bu hayatın ötesindeki ömrün sonu yoktur.